Merhaba.
Merhaba.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi yıllık, bence şu an en uzun arkadaşım sensin bu arada.
Gerçekten mi?
Hayatımdaki. Evet, liseden öncekilerle de görüşmüyorum. Seninle görüşüyorum tek liseden.
Evet. Yani küfür edebiliyor muyuz?
<laughs> Bipleri
<laughs> Kalktı şu an.
şey var ya. Muzaffer'in şu an götü, Muzaffer değil, bir şeyin şu an götü kalktı.
İlk, İlkan'ın tam şu an götü kalktı abi. Yılmaz'ın pardon.
<clears throat> Yılmaz.
Gibi izlemedik.
<laughs> Bizim götten isim sallayışlar.
Aynen öyle.
Evet, Nihal, bu arada tanıştırayım.
Merhabalar. Ben Nihal.
Benim liseden arkadaşım. Ee, şu an üniversite, ben ikinci sınıfım, o üçüncü sınıf.
Evet.
Ve bugün arkadaşlıklar hakkında konuşmak istiyoruz. Çünkü hak ettik bence yedi yıl.
Bence de hak ettiysek eyvallah bize gerçekten.
<laughs> Hak ettik. Biz lisede birbirimizi hiç sevmiyorduk.
Evet.
Birinci ve ikinci sınıf, biz on birinci sınıfta yakınlaştık.
Aynen.
Biz dokuz ve onda birbirimizden nefret ediyorduk.
Ve on birinci sınıfta da böyle bireysel olarak değil bir grubumuz vardı.
Hayır, biz bireysel yakınlaştık.
Hayır, şöyle oldu.
Hayır. Anlat sen.
<laughs> Anlatıyorum. Bizim dört kişilik bir grup gibi bir şeyimiz vardı ve iki kişi yakındı.
Kim kim? Bana söyle.
İsim söyleyebiliyor muyuz?
Ben keserim burayı kim? E, şimdi bizim, evet başta dört kişilik bir grubumuz vardı.
Ha, sonra ben ekleme yaparım.
X, Y, Nihal, ben.
Evet.
Ben en önde oturuyordum. Orta sıranın en önünde. Nihal de X ile benim arkamda oturuyordu. Y de duvar kenarında ortalarda oturuyordu. Sonra bir anda X şey X Y'nin yanına geçti oturma olarak. Nihal benim arkamda, ben önde tek tek oturuyoruz.
Aynen.
Sonra biz Nihal'le bir anda en arkaya geçtik ama hiç yakın değiliz bu arada. Hiçbir yakınlığımız da yok o zaman bizim seninle.
Evet. Sadece arada dersler hakkında, böyle kitap kitaplar hakkında falan konuşuyorduk.
Böyle arada bir dersler hakkında konuşuyoruz. Aynen, kitaplar hakkında falan konuşuyoruz. Biz en arkaya geçtik ve biz öyle yakın olmaya başladık.
dokuzuncu sınıfta neden birbirimizden nefret ettiğimizi açıklayacağım şimdi. O zamanlar ben zaten liseye arkadaşlarımla geçmiştim. Yani tanıdığım insanlarla beraber geçmiştim ve hep onlarla takılıyordum.
Evet.
Onlar da Büşra'ya karşı zaten şey oldukları için bir de ilk defa geliyoruz sınıfa.
Ben kimseyi tanımıyordum.
İşte aynen saçı boyalı bir kız var falan. Biz hepimiz ne alaka bu kız saçı boyamış dokuzuncu sınıfta falan olmuştuk.
Bir de bir de ben hiç isteyerek gitmemiştim o liseye. Hiç yani.
Aynen öyle.
Ben hep şeydim. Ben buradan nakil aldıracağım, ben buradan diyeceğim kafasındaydım hep. Ve o yüzden arkadaşlık kurmaya da çalışmadım kimseyle.
Aynen öyle.
Ama bir tane arkadaşım vardı, hatırlıyor musun?
Ay kanka o kızla sonradan bir, sen de dalga geçmiştin ama.
Evet.
Çünkü o kız gerçekten çok kötü bir kızdı.
Çok dalga geçilecek bir kızdı. Ya asla kimseye zorbalamam.
Aşırı. Kötü bir kız derken karakter olarak çok aşırı cringe bir kızdı yani.
Evet.
E, neyse işte biz de sonra Büşra böyle Wattpad kitabı <laughs> muhabbeti falan yapınca. Hayır. dokuzuncu sınıftan bahsediyorum. Wattpad'e karşı bir ön yargım vardı. Sanki yani ne bok biliyorsun da ön yargı yapıyorsun.
Ben hesabımı dokuzuncu sınıfta açmıştım. Bookstagram hesabımı ve o zaman yeni yeni zaten okumaya başlamıştım, paylaşmaya başlamıştım.
Aynen. Evet. Neyse sonra biz böyle yavaş yavaş sınıfta Büşra ile böyle atışmaya falan başladık. Ama ben bireysel olarak değil, benim arkadaşlarım atıştığı için Büşra ile ben de ister istemez şey alıyorum. Bu arada o arkadaşlarımla görüşmüyorum. Zaten o zaman da kavgalıydım. Ne alaka, niye onlarla takılıyorsan?
Evet.
Benim aptallık.
Ama bizim Nihal'le birbirimize karşı hiç böyle bireysel bir şeyimiz yoktu.
Neyse işte. Evet, ben bireysel bir şekilde Büşra hiçbir zaman laf...
Ay çocuk çok yakışıklı. Burayı kesmem lazım.
Ay yok be.
Yakışıklıydı kanka, sarışındı. Neyse.
Hangisi ya? Ha.
Buraya gelmesinler ya.
Onlar küçükler bizden.
Buraya geliyorlar.
<laughs> Neyse yani dediğim gibi işte.
Ay yukarı çıkıyorlar, tamam.
Bireysel olarak hiçbir şeyimiz yoktu zaten. Sonra araya korona girdi. Her şey unutuldu falan, böyle oldu yani. Ama itiraf ediyorum, bizim Hiralarla bir grubumuz vardı ya, bunu sen de biliyorsun bu arada.
Hangi? Ha evet.
WhatsApp grubu. Orada işte seni atıyorlardı işte Büşra şöyle yapmış, Büşra böyle yapmış, takipleştikleri için falan.
Ee, lisede en çok atıştığım bir kız vardı.
Ha evet işte benim zaten o
Bunun da sen o zaman seviyordun onu.
kanka şöyle, bunu sana sonra anlatırım. Onunla farklı olaylarımız var bizim. Önceden tanışıyoruz.
Biliyorum, anlatmıştın.
Yani evet evet o olay.
Ee, benim sevmediğim bir kız vardı.
Aynen.
Biz o kıza çok atışıyorduk. Biz her ders o kıza o kadar çok atışıyorduk ki. Hani dokuzuncu sınıfım, onuncu sınıfım, on, biz on birde onunla bir arkadaş olduk.
Çünkü başka arkadaşı kalmamıştı ve mecburen insanlarla konuşmak zorunda kaldı.
Evet, zorunda kalmıştı.
Aynen. Umarım bu videoyu izleme. Neyse işte. Öyle. Yakınlaşmamızı biraz anlat. Daha çok iç içe girmemizi.
Biz evet nasıl yakınlaştığımıza gelelim. Buralar tatsız konular. Biz on birinci sınıfta dedim ya en arkaya geçtik ikimiz birlikte. Sonra biz dersler hakkında falan konuşuyoruz. Hatta bizim Nihal'le en yakın olduğumuz zaman bir gün on birinci sınıfta Nihal'le sahile gittik okul çıkışı. <laughs> Hatırlıyor musun? Sahil. Bir gün sahile gitmiştik, böyle konuşuyoruz hani nasıl bir yol izleyeceğiz. Çünkü Nihal sayısal okumak istemiyordu, dil okumak istiyordu ama bizim sınıfta okulda dil bölümü açılmamıştı.
Aynen. Maalesef.
Ee, o yüzden sayısala biraz soğuktu. Ben de sayısal okumak istiyordum ama ne okuyacağımı bilmiyordum. Yani çok garip, ikimiz de böyle bir çıkmazda gibi bir şeydik ve sahile gidip birlikte böyle oturup dertleşmiştik.
Aynen. O çok etkiledi bence de.
Evet, bizi o etkiledi. Biz zaten ondan sonra yakın olduk Nihal'le bayağı. Sonra kütüphaneye falan gitmeye başladık birlikte. Kitaplar.
Kütüphaneden önce Boks.
Ha, boks evet. Ben dokuzuncu sınıfta boksa başlamıştım. İşte ben dokuzuncu sınıfta boksa gittim. onuncu sınıfta gittim. on birinci sınıfta Nihal'le gitmek istedi biz arkadaş olduğumuzda. Hani ha, nereye gidiyorsun?
Evet konuş.
Hani ben de geleyim, ben de yapmak istiyorum falan. Biz boksa gittik birlikte. Bir dönem boks yaptık ve biz orada da yakınlaştık aslında. Çünkü evet.
O, orası daha fazla etki oldu. Çünkü sadece ikimiz her gün okul çıkışı gidiyoruz. Hem boksta beraberiz, hem gidiyoruz ekstradan ders çalışmaya. Yani her dakika beraber. Eve böyle on ikide gidiyorsam on ikinin çoğu işte on ikiye kadar full Büşra'ylaydım.
Evet.
O şekilde böyle her gün her gün buluşa buluşa daha çok yakınlaştık.
Evet. Bir de biz hafta sonunda buluşup kütüphaneye gidiyorduk aynı zamanda. Biz yedi gün birlikteydik Nihal'le.
Aynen öyle, evet.
Ve biz öyle yakınlaştık bayağı aslında. Bayağı. Bir de kitaplar bizi çok yakınlaştırıyor çünkü ön yargısını.
Kırdım. Bir de daha çok işte o zamanlar daha çok kitap okumaya başlamıştım. O yani senin sadece Wattpad okuduğunu falan düşünüyordum önceden ama asla öyle bir şey yok zaten. Şu anda da yok. Sen işte böyle kitap öneri yaptın, şey yaptın falan. Bir de sen yanımda kitap okudukça ben de böyle okuyasım geliyordu.
Evet.
Beni çok iyi yönde influence ettin gerçekten her konuda. Ve şey, bu Y K S konusunda da mesela bence o zamanlar seninle yakın olmasaydım, işte seninle böyle kütüphanelere gidip gelmeseydim muhtemelen ben de yani hiç çalışmazdım.
Buraya gelmesinler. Buraya geliyorlar.
Direkt hiç öyle şey yapmazdım.
İşte dediğim gibi yani sen o yönde beni influence ettiğin için sürekli işte kütüphanelere gidip geldim. Ya az çalışsam bile en azından çalıştım diyebiliyorum o zamanlar için.
Evet, ben de.
Yani beni çok motive etti. Çünkü gerçekten böyle zamanlarda kendinizle eşit derecede bir insan, yani siz aynı seviyedesiniz ikiniz de ve ikiniz de gelecek için planlarınız var, umutlarınız var.
Kesinlikle.
O kişiyle aynı anda ders çalışmak, o kişiyle beraber motive olmak çok önemli bir şey yani.
Bir de biz e, şöyle bir şey var bence. Biz yüksekten atmıyorduk. Biz potansiyelimizin farkındaydık.
Aynen.
Yani ne kadar yapabileceğimizin.
Aynen öyle yani. Yüzde elli netle ben ilk bine gireceğim demiyorduk mesela.
Yani o yüzden bence bizi çeken de buydu.
Aynen öyle.
Çünkü Nihal de ne kadar yapabileceğinin farkındaydı. Ben de ne kadar bir net yapabileceğimin farkındaydım. Hani ben işte şu kadar çalışmayla yüz net, yüz elli net, yüz elli net mi? yüz elli net yok. yüz yirmi net yapacağım demiyordum. Nihal de öyle demiyordu. Yani şeydi, biraz gerçekçiydik yani.
Aynen öyle.
Bizi ona yakınlaştırdı. Sonra on ikinci sınıfta zaten bizim okul şey yapmaya başladı. Derslerde bıraktı tüm hocalar.
Şey bir de depremden sonra zaten okullar direkt yoklama kalktığı için.
Evet. Biz sürekli kütüphaneye gidiyorduk birlikte. Ders çalışıyorduk. Sonra Y K S oldu, bitti. Ben mezuna kalacağımın çok farkındaydım. Çünkü ben hani e, çalışsam da istediğim bölüm için ben bu arada endüstri mühendisliği istiyordum. E, ve hani endüstriye göre bir net yapmadığımın farkındaydım. En azından sınav açıklanmadığında bile bunun farkında olduğum için ben direkt mezun kafasına girmiştim. Ama Nihal, Nihal aslında başta mezun istiyordu.
Aynen. Evet.
Mezuna kalacaktı.
Ya ben zaten son ay, son bir ay kala bölüm değiştirdim. Yani eşit ağırlığa falan da değil sayısal, direkt sözele geçtim ve sözelden bölümler düşünmeye başladım.
Evet.
İşte üniversiteler düşünmeye başladım falan. İlk hedefim de İstanbul vardı. Ama e, İstanbul kazanamadım tabii ki de. İstanbul'u kazanamadığım için yakın çevreler bakmaya başladım ve orada mezuna bırakmaktan vazgeçtim. Kocaeli'nde okudum iki sene. Şu an İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Yatay geçiş yaptım. <laughs> İşte öyle olunca ben dedim ki gideyim yani ne olacak zaten yakın işte bir, bir sene sonra da yatay geçiş yaparım diye düşündüm hep. Allah'a şükür yaptım da yani.
Evet. Şu an İstanbul'da.
Aynen öyle. Ya, o şekilde ya aslında mezuna bırakmak istiyordum ama sonra o mezun psikolojisini kaldıramayacağımı düşündüm. Çünkü ben yani Büşra ders çalışmayı seviyordu ama ben nefret ederim ders çalışmaktan gerçekten. O zamanlar bile zorla çalışıyordum. Sen seviyordun ama yine.
Seviyordum ama ben de mesela mezun yılında çalışmadım.
Kendini motive edebiliyordun.
Uf, yine gençler geldi.
Ya uf kanka siktir et ya.
Bu utangaçlığımı aşmam lazım. Ben mezun yılımın Şubat ayına kadar full şeydim. Gezdim.
Aynen gezdin.
Gezdim, kitap okudum, video çektim bir sürü. Üf, şu sinek de gitmiyor. Sonra zaten Ramazan bayramından sonraydı yanlış hatırlamıyorsam işe girdim. Sınava da iki ay kalmıştı.
Evet.
Ve şey, ben biliyorum ben zaten bu, bu saate kadar çalışmadım. Ve hani bir daha da çalışmayacağım. Ben bunun çok farkındayım. Ve iş de benim istediğim bir işti. Sosyal medya işiydi yayın evlerinde.
Aynen.
<clears throat> Ve dedim ki tamam ben işe giriyorum. Çalışmayacağım sınava. Ama tabii ufak tefek çalışmıştım bu arada sınav işe girene kadar. Sonra işte işe girdim ve sınava girdim aynı zamanda. Sınavda da aslında İlk yıldan daha kötü yaptım. Özel gibi, özelde burssuz bir şansım da yok. Ve hani ne yapacağım düşüncesi varken ofiste grafiker ablam, Vildan abla bu videoyu izliyorsan, onunla biraz konuştuğumuzda grafikerlik benim aklıma yattı. Çünkü hem sektörle alakalı hem çok geniş bir iş imkanı olan bir sektör. Ben grafik tasarım yazdım İstanbul'da yüzde yüz burslu. yedi tane tercih yaptım onda da. Ve en sonuncu tercihim geldi. O konuya girmek istemiyorum.
Olsun.
<clears throat> Ya şu an son sınıftayım. iki yıllık yazmıştım zaten. Şu an grafik tasarım ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu şekilde benim hayatım.
Ya ben Büşra her zaman bunu söylüyorum. Yani bence, ya düşünsene mesela fizik bölümüne girseydin daha farklı bir hayatın olacaktı.
Tabii ki.
İşte veya ne bileyim çok derece yapsaydım ve mühendisliğe girseydim belki nefret edecektim mühendislikten. Ve şu an en hayırlısı olmuş diye düşünüyorum. Ben çünkü sevdiğin sektördesin, sevdiğin işi yapıyorsun diyelim ve grafikerlikte gerçekten para var arkadaşlar.
Biraz öne gelsene. Öne öne. Evet. Evet.
Yani hiç kimse kusura bakmasın şimdi. Ben de aynı sektörde olduğum için biliyorum. Hani öyle bence en hayırlısı oldu senin için.
Yani inşallah diyelim.
İnşallah. Bakalım. Daha mezun olmadı. İnşallah bu sene olacak.
Nihal de gazetecilik okuyor.
Evet, ben gazetecilik okuyorum.
Kocaeli'nde okuyordu. Bu yıl İstanbul Üniversitesi değil mi?
İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptım. Aynen öyle.
Şu an yarın okul açılacak Nihal'in.
Evet. Okulumun ilk günü, çok heyecanlıyım.
Ve dün de doğum günüydü.
Evet.
Yani bizim arkadaşlığımızın kanıtlı yedinci yılı.
<laughs> Bastım arkadaşlar. Çok üzgünüm bu konu hakkında.
Değilsin.
Üzgünüm. Keşke on sekiz yaşıma geri dönebilsem.
Hayır. Ben hiç istemem on sekizinci yaşımı.
İstiyorum. İstiyorum maalesef.
on sekizinci yaşımda ben büyük depresyondaydım.
Şu an
Mezun yılım benim on sekizinci yaşım. Ben şu an on dokuz.
o zaman on yediye dönelim. on ikinci sınıf. Akıllı halim.
on ikiye mi?
Şu anki aklımla on ikinci sınıfa dön-, dönsem çok şey değişirdi yani.
Çalışırdım. Köpek gibi ders çalışırdım. Bakın köpek gibi ders çalışırdım.
Aynen öyle.
Ben evet ben on sekiz yaşımda büyük depresyondaydım ya. Ben her gün ağlıyordum. Artık otobüslerde, metrobüslerde bile ağlamaya başlamıştım. Hani ve durduk yere ağlıyorum. Hani bir şey yok. Bir anda ağlamaya başlıyordum. Zaten bence evet.
Ben piercingimi takmayı unutmuşum kanka. Dur.
Bir şey eksik sende.
Piercingimi takmayı unutmuşum.
Bence uzun arkadaşlığın sırrı, bunu sen de söyle. Ee, aynı kafa yapısına sahip olmak olduğunu düşünüyorum.
Hem öyle bir de ekstradan bence sınırlarınızı bilmek ya. Ben mesela ya biz sınırlarımızı gerçekten çok iyi koruduk.
Kesinlikle.
Kavga ettik mi? Belki etmişizdir.
Ettik.
Aynen öyle.
Ben, ben mesela bir dönem Nihal'e çok alınmıştım. Sana zaten bunu anlatmıştım.
Aa evet.
Hatırlıyorsun.
Ee, üniversiteye ilk başladığım sene.
Evet.
Çünkü gerçekten doğru, haklı bu konuda. Ben onu çok ihmal ettim. Çünkü farklı bir şehirdeydim.
Hayır, ben ondan alınmamıştım.
Ee,
Ben onu anlatacağım. Neyse sen anlat.
yani işte dediğim gibi birbirinizin sınırlarını bilmek yani. Biz mesela Büşra'yla yedi yirmi dört neredeyse beraberdik.
Çok otistik bir video oluyor.
Ya işte dediğim gibi yani sınırları bilmek.
<laughs> Bence de.
Mesela örnek düşünüyorum şu an. Ya ben, ben mesela şahsi olarak konuştuğum zaman işte böyle sürekli nasıl desem ben merkezci bir insanla arkadaşlık yapamam mesela. Yani sadece o kişinin dertlerini dinliyorsam, sadece o kişi üzerinden muhabbetlerimiz dönüyorsa böyle bir arkadaşlık asla yapamam.
Evet.
Yani daha önce yapmışlığım var ve çoğu da bitmiş, şu an görüşmediğim insanlar. Biz asla öyle olmadık. Yani yeri geldiği zaman ben Büşra'nın derdini dinledim. Yeri geldiği zaman o benim derdimi dinledi. İşte zaten genel olarak ortak dertlerimiz oluyordu.
Y K S gibi.
Bizim dertlerimiz bile ortak.
<laughs> Y K aynen öyle. Y K S gibi mesela. Orada mesela ya ben çok strese girdiysem Büşra beni rahatlatıyordu. Büşra çok strese girdiyse ben onu rahatlatıyordum. Hiçbir zaman Büşra'nın mızmızını, şeyini çekmedim. Yani o bana mızmızlanmadı. Yani mızmızlandı tabii ki ama böyle nasıl desem iyi yönde mızmızlandı. Böyle sürekli ağlak insanlar olur ya etrafında. Ben şöyleyim, ben böyleyim. İşte iyi bir şeyini bile anlatamazsın o insana.
Evet.
Çünkü üste çıkmaya çalışır. O da iyi bir şeylerini anlatır.
Bir de sürekli kötü konuşmadık. Sürekli hayatımızdaki dertleri birbirimize anlatınca mesela ben çok sıkılıyorum.
Aynen öyle.
Hani mesela her buluşmada ben niye hani senin kötü der, tabii ki dinlerim bu arada.
Aynen öyle.
Ama ottan boktan dertleri de hani buluşmuşuz kahve içmeye, ikimizin de modu güzel atıyorum. <clears throat> Ve oturduğumuzda yani ottan boktan bir derdi bile sürekli sürekli iki saat boyunca anlatmadık yani birbirimize.
Aynen öyle. Katılıyorum buna. Gerçekten öyle.
Ya yoksa ben Nihal'e mesela çok kötü anlarımda hani kanka gel ben çok kötüyüm.
Hı hı.
Hani hatırlıyorsun geçen yıl ben Nihal'le her buluştuğumda ağlıyordum zaten çünkü hani o dönem zaten çok kötü bir dönemden geçiyorum ve beni anlayabilecek kişi zaten Nihal.
Hı hı.
Ve ben hani hep şey diyordum, evet hani Nihal'le konuşmam gerekiyor. Ama bunlardan bahsetmiyoruz.
Aynen öyle. Ben de aynı şekilde.
Bizim bahsettiğimiz konu burası değil. Hani en basitinden mesela hani ottan boktan dediğim, of bugün kıyafetim yırtıldı ya deyip bir saat bunu konuşmak.
Ha, ha mesela yani o gerçekten böyle insanlar var bu arada. Benim hayatımda da oldu.
Var bu arada. Benim de. Ortak bir tane vardı ya.
Ya ve şöyle bir şey var. Hiçbir zaman birbirimizi birbirimizden üstün görmedik. Ben mesela ilk senemde üniversite kazandım.
Evet.
Büşra mezuna kaldı. Ben Büşra'ya demedim ki "Üf, üniversitede kazanamadın, mezuna kaldın. İşte ne bileyim şöyle oldu böyle çok çalışmadın kanka, çalışsaydın.
Evet, hiçbir şekilde öyle bir şeyimiz yoktu.
Hiçbir şekilde öyle demedim ve onu hep bir yönde kanka mezuna kalmak da bir şey. İşte ne bileyim mezuna belki daha iyi olur. Daha iyi şey yapar. Belki ben aptallık ettim mezuna kalmayarak, sen akıllılık ettin falan.
Evet, bizim aramızda çok hani üstten görme yoktu.
Ve kıskançlık olmaması da önemli çok fazla.
Evet, kesinlikle.
Ya ben mesela Büşra bir işe girdiği zaman, ilk işine girdiği zaman o kadar mutlu olmuştum ki çünkü hep hayaliydi bu. Hep bunu istiyordu, çabalıyordu bunun için ve gerçekten kendim sanki işe girmiş gibi, kendim para kazanıyormuş gibi çok mutlu oldum bu duruma. İşte ne bileyim istediklerini alıyor, işte kanka şunu aldım diyor, bunu aldım diyor, diyorum çok güzel işte ne güzel falan filan.
Evet.
Ya des kıskanmamak ve desteklemek de gerçekten arkadaşlar arasında çok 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 önemli.
Kesinlikle.
Ve bu kadar uzun sürmesinin sebebi de bu bence.
Ben de öyle düşünüyorum. İlk maaşımla kendime telefon aldım. İlk maaşım geldiğinde ve direkt hani Nihal'e attım. Kanka hani telefon aldım.
Aynen. <laughs> Evet.
Çünkü Nihal benim bunu ne kadar istediğimi biliyordu. Üstelik bunu on sekiz yaşında kendi maaşımla yapmış olmak benim için çok büyük bir, e, mutluluktu ve ben bu mutluluğumu mutlu olarak Nihal'le paylaştım.
Evet.
O da benim hani aynı mutluluğumu paylaştı.
Aynen. Hem aynı mutluluğunu paylaştım hem onunla gerçekten gurur duydum. Çünkü ya biz bir nevi hayallerimizi beraber kurduk gibi bir şey. Biz her gün okul çıkışı bir kafeye gidip böyle ders çalışmaya diye oturup bütün ders çalışmayı bırakıp böyle bütün hayallerimizden bahsederdik.
Evet.
Şunu yapacağız, bunu yapacağız, üniversite şöyle olacak, böyle olacak. O yüzden yavaş yavaş, yani yavaş yavaş da olsa bu şeylerin işte hedeflerimizin, hedeflerimizi gerçekleştiriyor olmamız, bu hedeflerimizi gerçekleştiriyor olmamız bizim için, yani ikimiz için de çok mutluluk verici bir şey.
Çocuklar bize bakıyor, çok utanıyorum.
Ben mesela yatay geçiş yaptığımı söylediğim zaman Büşra çok sevindi.
Kesinlikle. Ben çok sevindim çünkü hem yakınımda artık, yani mesela şu an istediğimiz gibi buluşabiliyoruz çünkü evlerimiz de bizim çok yakın, on beş yirmi dakika falan arası.
Aynen öyle.
Hani Kocaeli'ndeyken tamam belki hani Marmaray hızlı trenle gidilebiliyordu ama hani ikimizin de öyle bir imkanı çok olmuyordu açıkçası. Hani planlar uymuyordu yani.
Aynen, vakit açısından.
Ama şu an mesela hani kanka bir kahve içelim deyince mesela şu an spontane çıktık.
Aynen öyle.
Dün akşam yazdım. Hani kahve içelim diye, doğum günü kutlayalım diye çıktık hani. Ama Kocaeli'ndeyken böyle olmuyordu ama bizim yine arkadaşımız hep devam etti.
Aynen öyle. Bir ara vermemiz oldu ama o dediğim gibi benim birazcık ihmalsizliğimden ve uzaklaşmanın birazcık da abondene olduk gibi bir şey oldu.
Ya bu niye bu kadar sineklerde oldu?
Çünkü bak işte iki sene boyunca sürekli berabersin, sürekli yan yanasın ve biri farklı şehre taşınıyor, farklı şehire gidiyor ve artık böyle
Evet. Bir de başka şehire geçmeni geçtim. Başka bir ortama geçiyorsun.
aynen başka hayatım ol- oldu, işte şey oldu, orada işte arkadaşlarım oldu falan filan. Tabii ki ben özür diledim zaten bunu o konuda e, şey yaptığım için ama işte dediğim gibi o bile ayıramadıysa bence bizi, yani Allah korusun çok kolay kolay bir şey ayırmaz diye düşünüyorum yani.
Evet. Evet. Ben de. Ya aramızdaki kırgınlıklar hani tabii ki olur. Olmaz demiyorum.
Aynen öyle.
Çünkü
Her arkadaş ya ailenle bile arada kırgınlık olabiliyor yani. Bak ben ablamla sürekli kavga ediyorum mesela, küsüyorum, şey yapıyorum. Arkadaşlık da çok.
hani aramızda kırgınlıklar tabii ki olur. Yani insanlık hali. Belki Nihal beni bir gün yanlış anlayacak. Hani kanka sen niye bunu dedin? Ya da ben diyeceğim kanka sen niye bunu yaptın? Ama o kırgınlığı da atlatmanın tek yolu konuşmak zaten. Ki ben e, karakter olarak kendim bildiğim için ben normalde asla hani Nihal'e gidip kanka sen bunu niye yaptın demezdim.
Aynen öyle.
Ama Nihal benim çok sevdiğim ve çok değer verdiğim ve hayatımda olmasını hep istediğim bir insan olduğu için ben gittim söyledim. Çünkü videoyu izleyecek ailem, arkadaşlarım hepsinin diyeceğini biliyorum.
Bu da çok önemli.
Hani Büşra bunu yapmaz. Hani belki iyi, belki kötü bir özellik bilmiyorum ama ben asla gidip sen bana bunu niye yaptın demem. Ben direkt arkadaşlığımı bitiririm ama Nihal benim için öyle bir insan değil hani.
Aynen. Ya evet, aynı şekilde gerçekten şeffaf olmak da yani bir, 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 bir zaman sonra da böyle kendi karakterinin dışına çıkman gerekiyor.
Evet.
Sevdiğin insan için bu arkadaş da olur, işte sevgili de olur, ilişki de olur. Her türlü öyle. Ya bir de bunu koruduğun zaman aynı zamanda yani aşırı da değişmediğin zaman gayet güzel ilerleyen bir arkadaşlığın olmuş oluyor yani.
Evet.
Ve biz her konudan bir şey çıkarmayı bildiğimiz için mesela yani aile konusundan bahsediyorsak orada ortak nokta yakalayabiliyoruz, işte kitaplardan yakalayabiliyoruz. Zevklerimiz de artık birbirine benzemeye başladı.
Evet.
Mesela ben dediğim gibi önceden Wattpad okumuyordum.
Keza ben de film dizi izlemeyi hiç sevmezdim.
Aynen öyle. Yani ikimiz de çok farklı ilgi alanları vardı. Ama mesela Büşra bana bir kitap önerdiği zaman ben diyorum ki aa evet, Büşra öneriyorsa kesinlikle bunu okumam gerekiyor. Çünkü zevkine güveniyorum onun. Ve okumuşluğum da var.
Ben de aynı şekilde Nihal mesela çok fazla dizi film izleyen bir insan.
Çok da beğenmişliğim var yani.
Yani Netflix'teki çoğu diziyi filmi izlemiştir.
Aynen öyle.
Ben de hiç izlemem, hiç sevmem dizi film izlemeyi. Mesela Nihal sayesinde ben de onu açtım. Mesela şu an istediğim hani Nihal'in önerdiği, mesela Nihal bir dizi atıyor hikayesine ya da film atıyor. Hani gidip bakıyorum acaba konusu neymiş, izleyebileceğim bir şey mi? Direkt izliyorum mesela.
Aynen öyle.
Yani bana bunu da katan bir insan.
Ve şeyi de söyleyeceğim. Bu blog hesabı olayını da söyleyeceğim.
Aa evet.
Benim işte şu an blog hesabım var. Böyle dokuz yüz takipçili falan. Çok büyük bir hesap değil.
Buraya da eklerim.
<laughs> Çok büyük bir hesap değil ama o şeye de, çünkü ben bunu uzun zamandır istiyordum kendimde. Yani bu tarz şeyleri çok seven bir insanım. İşte takip ettiğim çok fazla blog hesabı vardı. Ve Büşra ile yakın olduktan sonra onun da blog hesabı olması işte beni bu konu hakkında çok motive etti. Ve bana dedi ki ne olursa olsun başla yani.
Evet.
Yani en ufak bir şeyden bile başlasan olur ve ben bu şekilde başladım. Allah şükür <laughs> bin takipçim var şu an, yani o da iyi bir şey.
Evet.
Ve bu da bir nevi benim böyle hayalim gibi bir şeydi, hedefim gibi bir şeydi ve onu da Büşra sayesinde gerçekleştirmiş oldum.
Ve ben ve ben Nihal'e hep söylüyorum bırakma, hani devam et çünkü hani şu an her şey sosyal medyadan dönüyor. Her şey. İş bulmadan, arkadaşla, sevgili, hani hayatınla alakalı alacağın kararlar bile sosyal medyadan dönüyor.
Aynen öyle.
Ben Nihal'e hep söylüyorum bırakma, hani devam et. Bu kadar.
Aynen öyle. <laughs> Yani o şekilde ya bir arkadaşlıkta birbirini ne kadar motive etsen, yani birbirini çok motive etmek, birbirinin yanında olmak gerçekten çok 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 önemli. Bu konuda özellikle motive etmek çok önemli.
Kesinlikle.
Çünkü yani bazı insanlar var, etrafındaki hiç kimse onları motive etmiyor.
Kesinlikle.
Daha tam tersi aşağı çekiyor.
Kesinlikle.
Ya benim de böyle zamanlarım oldu tabii ki. Yani şunu yapma, bunu yapma, işte ailemden, çevremden ne alaka, niye yapıyorsun falan filan. O zamanlar mesela Büşra yap dediği zaman ben o ufacık bir yaptan bile şey alıyordum, destek görüyordum kendime. Mesela boks konusunda annemler diyordu ki ne gerek var, işte niye başlıyorsun falan. Ben diyordum işte Büşra başladı, işte çok iyi şey yapıyor, Büşra ile beraber gideceğim falan ve ikna edip Büşra sayesinde o şekilde boksa başladım yani. Çok da sevdim, İnşallah devam edeceğiz.
İnşallah devam edeceğiz.
<laughs> Evet.
Nihal İstanbul'a geldi, artık bizim bir devam etmemiz gerekiyor.
Aynen, kesinlikle. Hı hı, iyi yapmışsın, boş ver. <laughs> Salla ya.
Ya arkadaşlık çok önemli. Benim <laughs> kamu spotu.
Arkadaşlık yapın abi, böyle bir şey yani. <laughs>
Benim çok arkadaşım, çok tanıdığım insan var sektör dolayısıyla.
Benim de öyle aynen.
Ama çok böyle arkadaşım diyebileceğim ya da arkadaşım diyebileceğim, evet çok insan var ama dostum hani ya ben arasam telefonumu açar diyebileceğim çok az kişi var ve en başına Nihal geliyor onların.
Evet, teşekkür ederim. Benim de aynı şekilde bu arada.
Ve bu şekilde arkadaşlıkların olması bence çok özel, çok değerli.
Evet ve bizim lisemiz bence çok boş geçti.
Çok boş geçti.
Yani aynen öyle ve lisemizi de gerçekten çok fazla sevmiyorduk. Çünkü istediğimiz bölümlerde, yani işte ben istediğim bölümde değildim, o yüzden sevmiyordum.
Ben istediğim lisede değildim en basitinden.
Aynen, o istediği lisede değildi falan ve o yüzden <clears throat> birbirimizi liseye bağlayan şey oldu. Mesela herkes şimdi şey yapıyor ya edebiyata. Liseyi çok özledim, on birinci sınıfı çok özledim. Hayır abi, özlemedim. Ben sadece Büşra'yla geçirdiğim vakitleri özlüyorum yani.
Ben de. Ya ben mesela sözel derslerin hepsinde uyuyordum. <laughs> Hepsinde.
Aynen. Ben de ayaktaydım.
İstisnasız hepsinde uyuyordum. Hatta e, on birinci sınıftayken felsefe dersindeyiz. Ben her felsefe dersinde uyuyorum bakın. Her felsefe dersinde. Bir gün de uykumu almışım herhalde. Erken kalktım. Dersin ortasına kalktım. Hoca dönüp şey demişti. Büşra uyandı.
<laughs>
Hani ve o noktada mesela beni tamamlayan Nihal oluyordu. Ders çalıştıran, hani sözel derslerimi çalıştıran Nihal oluyordu. Hani bu konuda birbirimizi tamamlıyorduk.
Aynen. Sayısalda da Büşra benim gerçekten.
Fizik.
Fizik.
Bizim bir tane lise anımız var. Size bunu anlatmam gerekiyor.
Hangisi acaba?
on ikinci sınıftayız.
Bismillah.
Şimdi on ikinci sınıfta dedim ya, hocalar bizi salmıştı ders çalışın Y K S'ye. Matematik hocamız var. Kendisi e, çok da eğitimli bir hocaydı. E, bize sınavdan bir hafta önce soruları verdi. Cevaplarıyla soruları verdi bakın. Soru kağıdını verdi, cevapları da verdi. Hani dedi ki on soru ezberleyin girin sınava. on tane şık, yani on tane A B C D ezberleyeceksin değil mi? Nihal'le birbirimize ezber yaptırıyoruz. <laughs> Bakın on tane şık. Bunu unutmayın. Ezber yaptırıyoruz birbirimize. İşte birinci sınıf mesela atıyorum soruda bir kelime geçiyordu. Diyoruz ki bu kelimenin geçtiği sorunun cevabı A. Şu an sallıyorum. Neyse sınava girdik çıktık biz ya işte yüz alacağız.
Aynen.
Sonuçta hoca soruları vermiş yani cevaplarıyla. Hoca kağıtları okuyor. İşte sıra listesinden başlıyor. A kişisi yüz, B kişisi yüz, C kişisi yüz. Tüm sınıf yüz. Son ikiye biz kaldık. <laughs> Nihal seksen. Büşra seksen. <laughs> Bizim <laughs> hoca da aynısını demişti bu arada hani.
İkiz dingiller. Ne? <laughs>
Çünkü cevapları verilen bir sınavda seksen aldık ve hani biliyorum ikimiz de birbirimize o kadar yanlış kodlama yaptırmışız ki hani sorular verilmiş sınavda bile biz seksen almıştık.
Aynen öyle.
Ama mesela eğlenceliydi hani yani ne yapayım yüzde seksen arasında ne fark var?
Salak. Evet.
Sınıf ortalamasını düşürmüştük öyle düşünün.
Şeyde şeyi hatırlıyorum.
Gerçekten bir tek seksen alan bizdik. Herkes yüz almıştı, hatırlıyor musun?
Arapça sınavını hatırlıyorum, evet. Arapça sınavını hatırlıyorum. beş mi ne almıştım da yok şey yine soruları verdiğinde birbirimize işte böyle kopya falan sınıfta bağıra bağıra kopya vermiştik.
Evet.
Arapça sınavları klasik. Öyle.
Arapçadan en yüksek aldığım not yirmi idi. Bu şekilde.
Benim lisedeki en sevdiğimiz anımız gibi bir şey. Hatta o gün de yine bayağı iyi şey yapmıştık. Böyle yakınlaşmıştık. Şeye gitmiştik ya müzeye. O gün çok güzeldi bence.
Ama o gün bizim yanımızda başkaları da vardı.
Evet, o bahsettiğimiz X Y de vardı ama yine de neyse yani arkadaşlar sonuç olarak onlar gittiler, biz kaldık.
<laughs> X, Y bir de Z de vardı. Arkadaşlık değerli. Evet. Şu an <gasps> çok komikti.
Ay mezuniyet asıl. Mezuniyetin komikliği yani bak buraya fotoğraf koy tamam mı mutlaka.
Ben de fotoğraflar yok, sen bana at koyayım.
Tamam ben sana atarım, koyarsın.
Telefonum değişti ya.
Bakın arkadaşlar anlatıyorum. Herkes yani gerçekten zaten kaç kişi otuz kişi falan mezun olduk bir sınıfımız ve diğer sınıfta çok azdı. Herkes böyle abiye tuvalet giyip gelmiş.
Evet.
Size yemin ediyorum topuklu ayakkabılar, abiye tuvaletler.
Herkes.
Büşra'nın <laughs> altında kot pantolon var, üstünde beyaz gömlek var. Bende de kumaş pantolonla ceket var, siyah böyle ceket. Yani ben Büşra'da daha şıktım gerçekten o gün ama ikimiz de böyle çok sade, ne topuklu, ikimiz de spor ayakkabıylayız falan.
Ama bir şey diyeceğim. Evet.
Böyle milleti görünce böyle şok olduk. Herkes
Hani dedi ki acaba biz mi ya hani bir konsept vardı da biz mi yanlış girdik?
yani evet.
Ama sonra müdür yardımcısı yanımıza gelip şey demişti. En, en iyi siz ikiniz olmuşsunuz. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet çünkü hiç makyaj sıfır.
<clears throat> Evet, hiç makyajsız gelmiştik.
Kıyafetler normal. Aynen kıyafetler normal.
Ben saçımı toplamıştım. Ben saçımı toplamaktan nefret ederim. O zaman nefret ederim, şu an topluyorum da.
Ya bizim alakasızlık gerçekten.
Hani saçımı topladığımda bilin ki ben kötüyümdür o zamanlar için.
Evet.
Yani ben saçımı toplayıp gitmiştim. O kadar değer vermemiştim. O kadar değerli görmemiştim yani ama insanlar böyle geldi tuvalet Düğün makyajı, düğün saçı ya, düğün saçı yapan vardı.
Ve şöyle bir şey olmuştu. Kanka çok kötüydü, aşırı kötüydü yani. Kıyafetleri şu an hatırlıyorum hala ezberimde ve çok kötüydü. Ve sonrasında okulun terasında böyle kutlama gibi bir şey yapmışlardı. Balo falan yapılmamıştı bizde. Biz gitmeyip kahve içmeye gitmiştik. <laughs> Yine bu şurada, hatırlıyor musun? Ve biz gittik kahve atı içmeye gittik ve oturduk, onların dedikodusunu yaptık yani.
Evet, biz ona gitmemiştik.
Bizim alakasızlık uzak.
Evet. Ama eğlenceliydi.
Ama mutlu, aynen mutluyum bu konu hakkında yani onlar gibi olmaktansa.
Ben de.
Rezil olacağıma vezir olurum daha iyi.
Bu şekilde ya bizim konuşacaklarımız. Senin var mı başka ekleyeceğin?
Evet. Yok, seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
İyi ki arkadaşız. Umarım daha geçen ileriki yıllarda da evli, evliliklerimizde de evet inşallah düğünlerimizde görürüz.
Ay inşallah. Ben evlenirim. Ay inşallah.
Mezun, önce ilk önce mezuniyet, sonra düğün.
Benim mezuniyetim var bu yıl.
Evet. Sonra düğünlerimizi işte çocuklarımızı falan da uzun ömürlü olur arkadaşlığımız.
Ay İnşallah. İnşallah.
Bu kadar.
Yani diyeceğimiz o ki, son bir cümle söyleyeyim. Doğru kişiyle arkadaşlık kurun.
Aynen öyle. Yani doğru kişi ve doğru şekilde arkadaşlık kurun kesinlikle.
Evet, doğru şekilde kesinlikle. Bu şekildeydi. Kanalımıza, kanalımıza
Kanalımız.
<laughs> kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda sizin de böyle arkadaşlıklar hakkında ekleyeceğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Buraya Nihal'in de kendimin de Instagram hesabını koyuyorum. Oradan da bizi takip ederseniz seviniriz. İkimiz de orada paylaşımlar yapıyoruz. Paylaşımlar kişisel hayatlarımız hakkında. Ben daha çok kitaplar hakkında. Nihal böyle blog tarzı kullanıyor ama yine de bakabilirsiniz.
Hı hı.
Çok estetik bir hesabı var.
Teşekkür ederim.
Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs>